WhatsApp üzerinden kurulan gruplarla işlerini yürütüyor, kısmen yürütüyor. Bilgilendirmeler WhatsApp üzerinden yapılıyor. Toplantılar WhatsApp üzerinden yapılıyor. Bursa'da 3. Ticaret Mahkemesi'nde görülen bir alacak davasında taraflardan biri delil olarak WhatsApp yazışmalarını sundu ve konu Yargıtay'a taşındı. Yani direkt olarak doğrudan delil olur mu? Ön delil mi, doğrudan delil mi? Bununla ilgili bir tartışma. Ve ticari davaların çözümünde emsal bir karara imza attı Yargıtay. WhatsApp yazışmalarını alacak davalarında doğrudan delil olarak kabul etti. Bundan sonra pek çok davaya konuk olacak bir karar bu. İstanbul Barosu Bilişim Hukuku Komisyonu Sözcüsü Avukat Fehmi Ünsal Özmestik şimdi konuğum. Kendisine soracağım ne ifade eder bundan sonrası için. Fehmi Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi bu delil konusu tabii önemli. Delil başlangıcı sayılmasıyla doğrudan delil sayılması arasında önemli bir fark var. Tek başına WhatsApp yazışması bir alışverişte delil olarak bundan sonra diğer davalarda da kabul edilir mi? Bundan sonra nasıl bir etki yapar? Onu öğrenmek isterim.
Şimdi açıkçası Yargıtay'ın vermiş olduğu bu karar hukukçular açısından tartışmalı bir karar. Çünkü Hukuk Muhakemesi Kanunu kapsamında 199. maddesinde aslında dijital belgelerin, bu WhatsApp yazışması da olabilir ya da herhangi bir adi bir yazışma da olabilir, fark etmez. Bunların belge mahiyetinde, yani delil başlangıcı mahiyetinde olduğu kabul edilmektedir. Nitekim yıllardan beri bu dijital dünya çok fazla bizim ticari ve özel hayatımızda kullanılmaya başlandığından beri hem ticaret davalarında hem aile mahkemelerinde, boşanma davalarında bu yazışmalar kullanılıyor. Fakat mahkemeler genelde bu yazışmaları delil başlangıcı olarak kabul ediyor. Sebebi ise şu: manipülasyon olma ihtimali yüksek bu yazışmaların. Yani bugün öyle teknik yöntemler var ki ben sizin cep telefonunuza bir yazışma gönderip sonrasında sizinle o yazışmayı kurup bir ekran görüntüsüyle de sizin yazmadığınız birçok yazışmayı aslında yazışıyormuşuz gibi gösterebilirim. Bu sebeple de
Ama bu yine bir bilirkişi incelemesiyle ortaya çıkarılamaz mı? Yani bu bir çeşit işte sahtecilik. Bu ortaya çıkarılabilir zannediyorum eğer delil olarak sunulmuşsa.
Evet, çıkarılma ihtimali var. Adli bilişim uzmanları bunun gerçekten o telefondan yazılıp yazılmadığını tespit etmesi gerekiyor. İşte tam da burada mahkemelerin bunu, yani bu yazışmaları bir delil başlangıcı olarak kabul etmesi, yan delillere bakması ve olayın akıbetine göre evet buradaki delili kabul etmesi gerekirken anladığımız kadarıyla Yargıtay bu tür yazışmaları doğrudan eğer takdiri delilin ötesinde bir delil kabul ederse iş farklı boyuta gidebilir. Yargıtay'ın bu emsal kararının içeriğinin tabii ki de görmemiz lazım. Oradaki deliller nasıl tartışılmış ona bakmak lazım. Çünkü taraflar o yazışmayı kabul etmiş mi, etmemiş mi? Öyle bir ticaret alışverişinin olup olmadığı dilekçeler teatisinde büyük ihtimalle yazılmıştır.
Hı hı.
Ama baktığımız zaman biz hukukçular olarak bu tür yazışmaların delil başlangıcı olarak kabul edilmesi gerektiğini ve yan delillerle desteklenirse de mahkemede delil olarak kullanılabileceğini söylüyoruz.
Hı hı.
Eğer karşı taraf hayır bu içeriği ben oluşturmadım gibi bir iddia varsa mahkemelerin burada çok çekinceli davranması gerektiğini ve gerçekten o telefondan o yazışmanın yapılıp yapılmadığının teknik uzman raporlarıyla tespit edilmesi gerektiğini altını çizmekte yarar var. Yani bir WhatsApp yazışması delil olarak dosyaya sunulduğu zaman bunu mahkemelerin aa evet bu yazışma doğrudur şeklinde, yani taraflar arasında örneğin bir sözleşme varmış gibi iki tarafın da imzalı olduğu evraklar.
Hı hı. Kabul edilmesi sağlıksız olur diyorsunuz. Yani sahte yazışmaların sunulması çok mümkün.
Gayet tabii.
Dijital olarak orada da bir suç işlenmesi çok mümkün. Bunlar gözetilmeli. Bir onu yan olarak destekleyecek başka veriler de aranmalı. Hukuken daha sağlıklı diyorsunuz. Şimdi burada bir ticari dava var ama genel olarak başka davalara da bu emsal olabilir mi? Başka çekişmeli konularda. Yani boşanmalar diyelim, ne bileyim, yani sadece para alacak verecek konusundan bahsetmiyorum.
Örneğin boşanma davalarında çok
Delil olarak sunma konusunda kabul ediliyor mu WhatsApp yazışması?
kullanılıyor halihazırda aile mahkemelerinde çokça tarafların diğer tarafı örneğin aldattığı durumlarda ya da ne bileyim çocukla ilgili durumlarda, hakaret dosyalarında, bunların her birinde WhatsApp yazışmaları ya da diğer uygulamadaki yazışmalar kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama orada da aynı durum geçerli. Çünkü teknik olarak manipüle etmek çok mümkün. Hatta bazı uygulamalar var. Sizden gelen yazışmayı değiştirebiliyor. Yani siz yazmış gibi gösterebiliyor. Halbuki siz öyle bir şey yazmamış oluyorsunuz. Bu sebeple de bunun teknik iki telefonun incelenmesi gerekiyor ki gerçekten o yazışma o kişiden gelmiş mi gelmemiş mi tespit edilsin.
Hı hı. Evet, çok doğru. Yani bilişim uzmanlarına da çok görev düşen alanlar bunlar. Hayatımızdaki bu dijital aplikasyonlar vesaire hayatımıza girdikçe hukuki boyutu da değişiyor hakikaten. Sizlerin bu anlamda çalışmaları da önemli. Yani hem adaletin sağlanması için hem de evet bir delilse onun ortaya çıkarması ve desteklemesi önemli ama başka bir mağduriyet yaratmaması da önemli. Bunun dört bir yanından çok iyi ölçülüp biçilip değerlendirmesi gerekiyor özetle.
Hatta ve hatta bir tık ötesine geçelim. İleride şunu tartışacağız ki sosyal medyada görüyorsunuzdur bazı ünlü ya da siyasilerin konuşmasının arkasına bir dublaj yapılıyor. Deepfake teknolojisiyle hiç konuşmadığı bir cümleler sarf ediyor. Bu da aslında bir yöntem. Bu da deepfake teknolojisinin getirdiği bir yöntem. Bunun da gene adli bilişim uzmanları tarafından gerçekten o kişi tarafından söylenip söylenmediği gerekiyor. Buradaki delil de dijital delil. Yani WhatsApp yazışmasından çok bir farkı yok.
Evet.
WhatsApp yazışmalarının da ya da diğer uygulamadaki yazışmaların da gerçekten o kişi tarafından gönderilip gönderilmediğinin mahkemeler tarafından mutlaka doğrulanması gerekiyor.
Evet, bir de yapay zeka teknolojileri yaygınlaştıkça bu konu daha da genişleyecek. Çok teşekkürler Avukat Fehmi Ünsal Ozmestik bilgilendirdiğiniz için. Sağ olun. Şimdi dünyadan bir haberle.